Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben OsmanPekdemir. Bugün on iki Nisan Pazartesi, üçüncü video. Üçüncü uçuş olacak mı bakalım, göreceğiz, deneyeceğiz. Hava alsınlar, diğer tarafa açmıştım kümesin. Hava güzel. Biraz hafif esintili. Bir bahar havası. Bir bahar. Ya bu dişi yatmıyor. Hep bu erkek yatıyor. Halbuki bunu uçuracağız şimdi. Evet, bir atalım bakalım. Öbür beyaz da alalım. Bunlar iki kardeş birlikte güzel uçmaya başladılar. Lan nazar değdirdik ya. Evet, portakalı bir alalım bakalım. Bunu bayağı bir yukarı attım. Zorla bir tur attırdık ama rüzgardan yine ilerlere düşüyor. Evet, şimdi uçmayana ne yapacağız? O kalkacak illaki oradan ama. Hafta sonu yasakları olmasaydı bir takipçimizin e, adını hatırlayamadım, kusura bakmasın. Yazdığı bir öneri vardı. Bir balık oltası almakla ilgili. Öyle bir şey düşünüyorum denk gelirsem de. Denk gelemedim. Hafta sonunda yasak var. Fırsatım olmadı öyle bir şeye. Bu portakalın biraz uçup açılması lazım. Kargalar geçerken ürktü. Kaldırayım dedim ama kalkmadı. Yok, yine uçuramadık ikinci sefer. Bunları da alçalttı işin kötüsü.
Derdim portakalın hamlığını almak. Tabii bu beyazın da uçması iyi olurdu. Şimdi bir bakalım yavrulularda. Miski ne yapıyor? Dolu mu kursağı? Biraz mayalı ama. Onu da bir iki turda olsa uçuracağım. Valla bunu maya falan dinlemeyip ara ara böyle hava güzel olduğunda uçurmam lazım. Yoksa bir daha uçuramayız yatırırsak. Ama çok öteye gittiler ya. Ya mayalı kuşun şöyle bir sıkıntısı var. Kolay yakalanır. Yanlış bir yere inerse falan. Bunları artık bırakmam lazım. İnmeleri lazım. Bunu uç, uçmayacak yani. Bu beyaz anlaşıldı. Gel. Gel. Bunlar da inecek. Bari gelsinler. Kuşlar da ha, şuraya indiler. Ben de diyorum nereye gitti bu kuşlar? Portakalı göremedim. Uçanlar belli oluyor, ağzı açık. Portakal nerede acaba? Portakal orada kal. Bunu göremiyorum. Şöyle bir bakacağım, acaba çatıya mı attı? Öyle bir maalesef göremiyorum. Görünürde yok. Evet, gördüm. O da şuraya atmış. Hava sıcak. Sinekler falan da uçuşuyor. Ama onun orada durmaması lazım. Onu oradan bir kaldırmam gerekecek. Ben bir içeri girip onu sopayla kaldırmayı deneyeyim orada.
Videoya devam ederim. Evet, portakal oradan kovaladım, geldi. Şimdi içeri girdi. Kuşları bir içeri sokup uçmayan beyazı tekrar bir kovalamayı düşünüyorum ama portakal artık uçmaz. Üç kere uçurdum çünkü.